Bismillahirrahmanirrahim. Ve'lem he ennehu eddemir şe'ni. Buradaki damir, damir şendir. Anlaşıldı mı? He? Yani damir şen dediği gelen cümleden ibarettir. Mesela huve Allahu ehad. Mesela huve'yi damir şen yapanlar diyorlar huve neden ibarettir? Allahu ehad'den ibarettir. Onun için diyor mesela damir şende merce'in geçmesi gerekmiyor. Çünkü zaten gelen cümleden ibarettir. Hükmen sanki geçmiştir. Anlaşıldı mı? He? Yani mesela şen nedir? Budur. Yani o şen bu gelen cümledir. Yani ondan ibaret olduğu için şeyde mesela cümle ona artık başka bir damirin raci olması, yani haber cümle bile olsa şenden sonraki haber şuradan cümle olması gerekir. O cümlede bir damir olup o damire bir raci olması gerekmiyor. Anlaşıldı mı? Çünkü zaten ondan ibarettir. Tamam. Hulasa burada dedik damir şen. Damir şen içindir. Yani damir şendir. Bu damir eğer müzekkerse damir şen diyorlar. Eğer müennes ise damirül kıssa diyorlar. Damirül kıssa yani kıssetten ibaret. Kısset müennes ya. Şen müzekker, kısset müennes. Aynı şeydir. O da gelen cümleye racidir. O da gelen cümleye racidir. Diyor ve alem ennehu şen. Yedhulu alel fiilil mudari. Şen budur. Anlaşıldı mı? Bu gelen cümledir. Yedhulu alel fiilil mudari. Fiil mudari'e dahil olur. Ne? Ma ve la. Ma la yekunun failleridir. Öyle değil mi? Ama tevili hazır lafzdır. Ma harftir. Ma faal. Harf faal olur mu? Bu tevili hazır lafz olduğu zaman isim olur zaten. Anlaşıldı mı? Dahil olur. Fiil mudari ne? Ma ve la en-nafiyetan. Onlar da ma ve la'ya ne oldu? Sıfat. Nefi için olan mana. Nefi yapan mana. Anlaşıldı mı? He? Nefi eden mana. Neyi nefi eder? Bir fiil. Tabi kelime lafzı alındığı zaman kendi lafzı kendine alem olmuş oluyor. Onun için marife oluyor. Onun için en-nafiyeten demiş. Anladınız mı? Yani marifelikleri nereden çıkıyor? İşte bir kelimeden o lafzını aldığın zaman o kendi lafzına artık alem oluyor. Kendine isim oluyor. Mefhum? Yakın fahmi. Farsının böyle. Tamam. Ya bir sefer öğreneceksiniz. Orada sonra kalacak yani. Bunlar bu her yerde böyledir. Yani bazı mesele diyorsun, diyor mala burada fiil mudari'a dahil ne? Mala. Mala harfi nasıl faal oluyor? Tevili hazırlarsın. Tevili hazırlar çok kullanılır. Tevili hazırlar bir şey tevili hazırlar olduğu zaman kendi kendine alem oluyor, isim oluyor. Dolayısıyla marife oluyor. Onun için sıfatları da marife gelmiş. Ama Fela yugayyiran sigate. Dedik fiilin sigelerini değiştirmezler. Yani sigate sigatel fiil mudari. Bak bu fiil mudari'a gider. Anlaşıldı mı? Yani nefi ederler, fiil mudari nefi ederler, manasını nefi ediyorlar, olumsuz yapıyorlar ama sigeyi değiştirmiyorlar. Ve kad merre tefsirü sigati fi sadril kitab. Ben size diyordum gelecek bak. Taghyirul asl vahid ve fi sinaat tahvil asl vahidi ila emsiletin. Orada diyordu ey siyagin ve siyagi orada tefsir ediyordu. Ben diyordum bak buna diyecek geçti. Oradadır. Emsiletin ey siyagin. Yani diyordu harekat ve harekat ve siga nedir? Yani hareke ve sekene ve birbirine mukaddem olması, muahhar olmasından ibarettir. Anlaşıldı mı? Evvel kitap dediği orasıdır. Orada geçti. Dedik fela yugayyirna sigate ve sigate fiil mudari değişti. Fakat merre tefsiru sigati, sigenin tefsiri geçti. Yani fi sadr kitap. Kitabın başında geçti. Tamam. Ey evvelehu. Fi sadr kitap ey evvelihi. Yani fi evvelihi fi şerhi tahvili el asl vahid. Biraz önce okudum. Sinaati tahvil asl vahidi ila emsileti ey siyagi. Orada diyordu siga nedir? İşte عبارة عن الحركات والسكنات كثير ما على بعض وتأخير بعضها عن بعض. Benzeri bir şey söylüyor. Buraya bak. Tamam. Yani la ya'melani fina. Yani sigasını değiştiriyorlar. Ne demektir? Yani lafzan onda amel yapmıyor. Ve kad sumi'a minel arab el cezmu bilen nafiyeti. Araplerden la nafiye ile cezme işitilmiştir. Bak dedi bilen nafiyeti. Bay la'ya dahil etti. Ba isme has değil mi? Harf-i cer isme has değil mi? İsim neyle biliniyor? Bil cerri ve tenvini ve ve. Bak ba niye la'ya dahil? Çünkü burada lafzı aldığı için isim olmuş zaten. Kendine isim olmuş. Tamam. Bak geldi. Vakat sumi'a minel arabi el cezmu bilen nafiye. La nafiye ile cezme işitilmiştir. İdâ salaha kableha key. Eğer ondan önce key uygunsa, uygun ise. Nahu ci'tuhu la yekun lehu aleyye hüccetun. Bak. Ona gittim ta ki bana karşı bir bahanesi kalmasın. Bir kanıtı kalmasın, bir bahanesi kalmasın. Bak yani key la yekun. Burada key uygun değil midir? Ta ki olmasın. Olmasın, olmasın diye. O diyen manası. Olmasın için. Anlaşıldı mı? Sonuçta yani işte burada key uygun olduğu yerde demiştir la nafiye ile cezme yapılabilir. Tamam. Aslında burada bence bu keyden dolayı değildir. Bu emri nahiye gayiptir. Neyi gayiptir? Zaten la nahiye cezme yapar. Öyle mi bir şey?
Bak bak. وقال الردي. وقال الردي لا منع min en yüc'ale la fi mislihi nahiyet. Tabii muhakkak, bu hakiki iyi diyor. Mana onun üzerindedir. Mana ne üzerindedir? Mana şey üzerinde değil. Tamam. Yani keyin manası niye uygun oluyor? Citu la yekun aleyh. Zaten nehi de onu ifade ediyor. Olmasın diye. Olmasın diye. Anlaşıldı mı? Yani dediği güzeldir. Bana benim de aklıma o geldi. Tekulu la yansuru bak. La yansuru bak. Lafza karışmamış ama manayı olumsuz yapmış. Öyle değil mi? La yansurani, la yansurune ila. Yani la tansura, tansura, la yansurune çekeceksiniz. Kama tekaddeme fi yansuru bi'ayni. Nasıl ki yansuru kendisinde geçti. Ve kezalike ma yansuru o la misaldı. Ma misal da ma yansuru, ma yansurani, ma yansurune ilah yani o da sona kadar. Bu bitti. Ve alem. Okuruz biraz daha. Ennehu yedhulu al fiil mudari'i. El cazim. Fiil mudari'e cazim dahil oluyor. Ve la nafiye vel cazim. Yani o da oraya demek istiyor. Anlaşıldı mı? He? Ve alem ennehu yedhulu al fiil mudari'i ma ve la nafiyeta vel cazim. Yani buradaki nüshaya göre uzi böyledir. O zaman yani ve alem ennehu yedhulu al fiil mudari'i el cazim. Tamam. Cazim nedir? Ve huve lem ve lemma ve la fil nehyi ve lam fil emri ve in şart. Bunlar değil mi? El cazimatu hemsetun eya hasen eya gulam in lem lemma lin nehyi la lil emri lam. Ne istiyor yani? El cazimatu hemsetun eya gulam in lem lemma lin nehyi la lil emri lam diyen soru. Anlaşıldı mı? Yani bu asıl olan cazimler. Çünkü dilin manasında olan şartların hepsi cebine yapıyor. Anlaşıldı ama harf olarak bunlardır. İn, lem, lemma, lam-ı emir, la-i nahiye, bu ne şart zaten değil. Anlaşıldı mı? Ama vel esma şartı zaten gelecek. Tamam. Ve lem ve lemma ve la fil nehi ve lam fil emri ve in şartı. Yani o vezni yapmalar nedeni buna harfleri şey etmişler. Bir de vel esma leti tedameret mana. İn manasını içeren isimler. İnin manasını içeren, içine alan. Anlaşıldı mı? Vel garedu fi hadel fen beyanu ahir fiili inde duhulil cazimi aleyhi. Anlaşıldı mı? Birisi dese, şimdi madem ki bu kadar cazim var, niye musannif sadece vel cazimu bir başı hiçbir şey söylemedi? Ne saydı, ne şey etti. Anlaşıldı mı? Dedi, yani biraz vel garedu biraz kadar bir soruya cevap gibi söylemiş. Anlaşıldı mı? Yani niye mesela cazimleri hiç açıklamadı? Dedi, bu ilimde gaye beyanu ahir fiil duhul cazimi aleyhi. Yani cazimin fiile dahil olduğu zaman fiilin sonunun nasıl olacağı, onu açıklamaktır. Anlaşıldı mı? Zaten diyecek fe yuhdefu minhu hareketü vahid. Yani o cazimler nelerdir? O daha fazla o şeylerde geçer. Harf konusunda geçer. Öyle değil mi? Yani sarfla ilgili değil, o nahivde geçecek.
Tamam. Yani mesela isim, fiil, harf denildiği zaman harflerin bir kısmı da cevazım diyecek. Tamam ki bak ve قال الغزي ve işaretun ile i'tidar, yani mazeret belirtmektir. Özür beyan etmektir. Ama fi kelam musannif icmal lezi beyyenehu şarih tetmel faydeti. Yani musannif niye bu kadar mücmel bıraktı? Anlaşıldı mı? Yani hiç açıklamadı ve şarih açıkladı. Onu beyan etti. Yani kelam fi ki an maksudidir. Yani bu onun benzerinde zaten bu ilmin konusunun dışındadır. Anlaşıldı mı? Onun için musannif üzerinde durmadı. Hulase feyahdifu minhu hareketel vahid. O zaman cazım ne yapar? Müfredin harekesini hasbeder. Nahu lem yansur. Müfred-i müzekkeri gâib. Öyle değil mi? Biskûn-i râid lem yansur. Ve yahdifu nune tesniyeti nahu lem yansura. Anlaşılıyor mu? He? Yani burada aslında vahid bak şeyde demiş yani cins. Yani ister müzekker olsun, ister müennes olsun. Ama yani hatta müzekkeri gâib, müzekkeri muhatap, müfredi gâib, müfredi muhatap, müfredi gâibe, müfredi tesniye müfredi muhatabe, anlaşıldı mı? Hepsini kapsar. Ne? Yani bu kast yani hepsi girer. Müfredi müzekkeri gâib girer. Müfredi müzekkeri muhatap girer. Müfredi müennesi gâibe girer. Müfredi müennesi muhatebe girer. Ya gerçi muhatebede nun hasbede olur. Burada hareket vahidde muhatebede nun yok. Mütekellim vahdehu de girer. Mütekellim ma'al gaybe. Yani bunlar inabı işte. Bêjî sonra baş negotine. Yani murad yani hareket vahiden gayet cinstir. Cins. Cins yani vahidi ifade eder. Feyeşmel vahid el müzekker el gâib. Vel muhateb vahidetü mesela gâibe muhatebe değil. Vel mütekellim el vahid müzekkeren kâne ev müennes. Vel cem mütekellim müzekkeren ev müennes. Yani şimdi cemi şey cemi mütekellim. Yani cemi mütekellim dediği mesela mütekellim al gaybdir. Yani orada da vahid var içinde. Vahid olduğu için vahid dediği zaman yine onu da kapsar. Tamam. He? Diyorlar onun o yapması bir menzileti fiil vahididir. Burası hepsi altına gider.
Nahu dedik lem yansur, ismun rai ve yahzifu nune tesniyeti nahu lem yansura. Nune tesniye dedi aslında lem yansura zaten diğerleri de gelecek. Yani zaten emsile hamsen hepsinin nunları hazfetti. Yansuran, yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, tef'alune. Bu tek tek sayıyor. Cem-i müzekker nahu lem yansuru ve nune cem-i müzekker ve yahdifune cem-i müzekker nahu lem yansuru ve yahdifune el-vahideti muhadebeti nahu lem tansuri. Anlaşıldı mı? Peki niye nunları hasfediyor? لأن النون في هذه الأمثلة علامة الرفع كالضمة في الواحد. Anlaşıldı mı? Yani vahidde damme gibi, vahiddeki, müfretteki damme gibi bu misallarda nun neyin alametidir? Raf'anın alametidir. Anlaşıldı mı? Nasıl ki müfrette damme raf'anın alameti ise bunlarda da nun raf'anın alametidir. Anlaşıldı mı? Cazım geldiği zaman fiil mudari merfu değildir demektir. O zaman raf alametleri hasfedilecek. Bunlarda da raf alametleri nundur. Anlaşıldı mı? Nereye geldik? Keddamet fil vahid. Fekema tuhdefu hareketul vahidi. Bak. Nasıl ki vahidin hareketi hasfediliyorsa kezalike tuhdefu nun. Böylece nun da hasfedilir. Ve innema cu'ilet alametel i'rabi kel hareketi. Niye bu nun hareke gibi i'raba alamet kılındı? Anlaşıldı mı? Niye bu nun hareke gibi i'rab alameti oldu? Dedi li'ennehu lemma vecebe en tekune hadil ef'alu mu'rabete. Çünkü bu fiillerin mu'rab olmaları gerekince, anlaşıldı mı? Bunlar fiil mudari niye mu'rabtir? İsm-i faale benzediği için. Ne değil mi? Hem ism-i faale benziyor, hem mutlak isme benziyor. Dedik ya. İsm-i faale benziyor çünkü hareket ve sekinatı ism-i faale benziyor. İsm-i faal zaten mu'rabtir. Mutlak şeye de benziyor. Mutlak isme de nasıl ki isim bazen mesela am gelir, bazen has olur. Fiil mudari de bazen şey müşterek gelir, müşterek gelir. Bazen has gelir. Mesela hala has olur, ya istikbala has olur. Anlaşıldı mı? Hulase لأنه لما وجب أن تكون هذه الأفعال معربة şart. Ne zaman ki vacip oldu, gerekti. En tekune هذه الأفعال معربة, fiillerin mu'rab olmaları gerektiği, yani isme benzedikleri için. Vel i'rabu innema yekun fi ahir kelimeti. İ'rab da ancak neredeydi? Kelimenin sonundaydı. Anlaşılıyor mu? Ve kana vahiru hadil ef'ali sakineten. Bu fiillerin sonu da sakindi. Yansura. Sakin değil mi? Nur olmasa sakindi. Tensuru. Tensuri. Ve damar. Bak, o sakinler de zamirlerdir. Yani çatı ef'ali tasarruf cüz'ün birisi dese zamir nerede şeydir? Bu fiillerin sonucudur. Bu zamirler ayrı isimlerdir. Anlaşıldı? Ona şey cevap veriyor. Lianna yani ve kana vakı hada ef'al sakinet huve damar. Lianna çünkü zamirler niye ahirdirler bunlar? Çünkü zamirler tasarruf kecüz'ün.
Sona bitişmişler, onun bir parçası olmuşlar. Yani bitiştikleri, yani biz ahir diyor ya, o, bir ahir gibi oldukları için biz ahir diyoruz. Anlaşıldı mı? Velem mümkün icab i'rabi aleyha. Sakin oldukları için i'rabı onlarda kullanmak mümkün değildi. Yani onlar üzerine icra etmek, onlarda kullanmak mümkün değildi. Vecebe ziyadet harfi i'rab. O zaman i'rab için bir harfi zayide kılmamız gerekirdi. Velem yümkün ziyadetu harfil meddi veli. Burada meddi harfleri ziyade etmek mümkün değil. Yani getirmek mümkün değildi. Anlaşıldı mı? Çünkü onlar da sakindir, bunlar da sakindir. Fezadu ennune. Kalktılar. Nunu zayide ettiler. Münasebet ya. Çünkü nun med ve lin harflerine benziyor. Çünkü orada da gunne var ya. Hafa var, gunne var, onlarda da var. Kema sebek zaten daha önce geçti. Anlaşıldı mı? He? Çünkü o yani medli harfleri getirseydi zaten sakin. Bunlar da sakin, birkaç sakine lazım gelecek. Bu bitti. Ve la yahdifu el cazimu nune cemaati müennesi. Cem-i mesul nunu hazif etmez. Anlaşıldı mı? Fela yukalu lem yansur fi lem yansur. Lem yansur ne de? Lem yansur diyemeyiz. Niye? Fe inne ve inne nune cem'i müennesi damir. Nune cem'i damirdir. Kel vav fi cem'i müzekker. Cem'i müzekkerdeki vav gibi. O şey değil, i'rab alameti değildir ki. Onun için zaten fiil muzari orada mebnidir. Mahalle meczum olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Çünkü nune cem müennes fiile has olduğu için o fiil muzari'in isme olan benzerliğiyle karşı gelir. Müşabehetten karşı gelir. Tearada tesakata feraca'a li asli ve aslu fil ef'ali bina. İ'rab değil ki asıl fiile. Onun için fiili emir, fiili mazi mebnidir. Anlaşıldı mı? Hulase kelvav cemzek. Ve fail. Dolayısıyla bunu faildir. Fela yuhdefu hazif olmaz. Feyetbutu ala kulli hal. Her halükarda sabit kalır. Bi hilafin nunatil ukhra. Diğer nunlar öyle değildir. Fe inne alamatun onlar i'rabın alametleridir. Ve hadi damir bu nun cem'i ise damirdir. La alametül i'rab. İ'rab alamet değildir. Anlaşıldı mı? Niye? Li'enna izâ ittasat bil fi'lil mudari'i sâre mebniyen. Fi'l mudari bitiştiği zaman mebni, fi'l mudari mebni olmuştur. Anlaşıldı mı? He? لأنه إنما عرب bak. Çünkü fiil mudari ancak i'rab olmuştur. Müşabehetil ismi. İsme benzediği için. Müşabehetihi el isme. Daha uygundur. Müşabehetihi el isme. Fiil mudari isme benzediği için. Daha önce söylemedik mi? He? Dedik hem isim faale benziyor, hareket seket açısından hem mutlak isme benziyor, müşterek ve has olma açısından. Anlaşıldı mı? وَلَمَّا اِتَّصَلَ بِهِ النُّونُ الَّتِي لَا تَتَّصِلُ بِالْفِعْلِ. Bak, fiil mudari niye mu'rab oluyordu? İsme benzediği için. وَلَمَّا اِتَّصَلَ بِهِ fiil mudari bitiştiği zaman النُّونُ الَّتِي لَا تَتَّصِلُ بِالْفِعْلِ sadece fiile bitişen nun ona bitiştiği zaman وَرُجِّحَ canul fiiliyeti ve fiiliyet tarafı tercih edildi. وَصَارَ نُونَ الْفِعْلِ بِمَنزِلَةِ cünel kelimeti ve nun fiil için kelime bir parçası gibi oldu ve faal ya. Kema fi ba'lebeke nasıl ba'lbek bek bir parça olmuş ya.
Ve teazzere i'rabu bil hurufi vel hareketi ala ma la yahfa. Dolayısıyla yani hem harflerle i'rab etmek hem hareketlerle i'rab etmek de mümkün değildi. Rudde ila ma huvel aslu. O zaman fiilde asıl olana dönüldü. Yani bina, yani bina oldu. Tamam. Ve eşare ilel emsileti bi kavlihi. Tamam. Bak ya niye mesela diyor i'rab mümkün değildi? لأن هذه nun evcebe teskine ma kabla. Çünkü nun ma kablini sakin kılıyor. Kıyasen ala fealet. Ve fealne. Nasıl ki orada da orada fealne mesela. Fealne sakin olmuyor mu? Fela yahsul i'rab ma'a teskin. Sanki sükunla beraber i'rab olur mu? Dolayısıyla i'rab gelmez. İ'rab gelmediği için de o zaman aslında döndü. Aslında nedir? Binadır. Tamam. Ve eşâre ilel bi kavlihi ise misallara kendi üstünde işaret etti. Orada duralım mı? Tekulu bak lem yansur hareke hasbetmiş. Lem yansura nunu lem yansuru yine nun. Lem tansur hareke lem tansura nun gitmiş. Lem yansur ne? Bir şey gitmemiş. Çünkü fiil mudari şey nun cem müennes faaldir. Damirdir. Dolayısıyla fiil mudari burada mebnidir. Mahalle meczumdur. Lem tansur söyleyin. Hareke lem tansura lem tansuru lem tansuri lem tansura lem tansura bir şey gitmemiş. Lem ansur hareke lem ansur hareke. Anlaşıldı mı? Ve caet lem fi darureti gayre cazimeti. Şiirin zaruretinde bazen lem cezm yapmadan da gelmiş. Ve caet eyden mefsulen beyne ve beyne meczum. Bazı şiirlerde de yani kendi meczumundan ayrı olarak gelmiş. Yani onunla meczumun arasında başka bir şey girmiş. Ve cahatul meczum ba'de bazen kendisinden sonra meczum hasbetmiş. Bak o şeyleri okuyalım. Bak birincisi levla fevarisu min na'min ve üsretihim yevme suleyfâ lem yufune bil cani. Levla fevarisu min na'min ve üsretihim. Na'm kabilesi ve onlar, o aileden, o ailedeki farisler olmasaydı, yani o pehlivanlar, o savaşçılar olmasaydı yevme Suleyfa, Suleyfa günü demek savaş olduğu bir gündür. Yani bir yerde demek savaş olmuştur. Lem yufune bil cari. O gün olmasaydı onlar o komşuluk değil burada. Yani birini himayesine alma. Onu yerine getirmeyecek. O himayelerine aldıkları kişinin şeylerini, o himayelerini yerine getirmeyecekler. Anlaşıldı mı? İşte oradaki şeyden dolayı, oradaki savaştan dolayı onlar da o sözlerini, yani bizi orada onlara yardım ettik. Onlar da bizi himayelerine aldılar, bize yardımcı oldular. Anlaşıldı mı? Bak burada lem yufune. Lem cezme yapmış mı? Yapmamış. Tamam. Bu darurettir. Diyeceğiz bu darurettir. Bak diğeri fe'athat meganiha kifaren rusumuha ke'en lem siva ehlin minel vahşi tu'hedi. Fe'athat yani saret. Meganiha, megani, megnanın çoğuludur. Yani yer. O yerler oldular. Kifaren yani çöl oldular. Yani bir şey kalmadı orada. Çöl oldular. Rusumuha ya da evet. Rusum resmin çoğuludur. Yani bir eser kalmadı orada. Tamam.
Yani kifaran rusuma yani oradaki şeyleri, izleri, oradaki şeyler, eserler yani yok oldu, kül oldu. Bir şey kalmadı. Ke en lem tu'hel siva ehl vahş. Sanki orada kimse kalmamıştı. Sadece bazı yabani hayvanlar kalmıştı. Anlaşıldı mı? Sanki insanlar orada kalmamıştı. Bak lem tu'hel, lem tu'hel. Lemle tu'hel arasında siva ehl ve vahşi demiş. Fasıl demiş. Anlaşıldı mı? Yani tabi bu da darurette olur. İhfaz vedi'ateke lleti istevda'taha yevmel a'azibi in vasalte ve in lem. Yani ve in lem tasıl. Bak burada da meczum hasbedilmiş. İhfaz, ihfaz, koru, muhafaza et. Vedi'ateke lleti istevda'taha. Emanet olarak aldığın emaneti koru. Sende bir emanet olduğu zaman ona sahip çık. Yevmel azibi, uzaklık gününde, yani onun sahibinden uzak olduğun zaman da uzak olduğun zaman muhafaza et. Yani bu bir söz de olabilir. Normal başka bir emanet de olabilir. Ya da sana bir laf etmiş, bir söz vermiş. Anlaşıldı mı? İn vasalte ve inlem. Yani ve inlem tas. Yani onunla bağlantı kursan da kurmasan da. Onu görsen de görmesen de sende olan emaneti muhafaza et. Bak ve inlem tasil. Orada hasbedilmiştir. O da dedik zarurettir. Zarurette olur. Ve ahir davana. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Biraz fazla okuduk.